Haftalık olarak yayınlanan Ekonomi Dergisi Para son sayısında oda borsa yönetimlerinde yer alan kadın üyelerden yola çıkarak Türkiye'nin elli güçlü kadınına yer verdi. Dergide yer alan elli güçlü kadın arasında Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeleri Ayşen Orhan, Edibe Keleş Gürol ve Lütfiye Zilan Cenk'te yer aldı. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın dokuz kişilik yönetim kurulunda üç kadın üye bulunuyor. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, kadınlarımız gerek sosyal yaşamda gerekse ekonomik alanda ne kadar fazla rol alırsa ülkemizin kalkınması, refahı da o kadar hızlı gerçekleşecektir. Kadınların toplum hayatında, ekonomide ve kurumsal yapılarda aktif yer alması hem toplumu güçlendirecek hem de kurumların daha efektif çalışmasını sağlayacaktır. Biz de yeni dönemde odamız yönetiminde daha fazla kadın iş insanımıza görev verdik. Kadın yönetim kurulu üyelerimizin hem proje geliştirmekte hem de odamız faaliyetlerinin gerçekleştirilmesine çok önemli katkıları var. Bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyor, kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor, sağlık ve esenlikler diliyorum dedi.